Merhaba arkadaşlar, bugün biz daha yine bir araba oyunu ile beraberiz. Bugün Niyazi ile gezeceğiz. Adımız Niyazi. Şimdi bir sürüş yapalım kardeşim. Yani boşuna durmayalım. Hangi yerde sürdür? Ana şehir. Kardeşim ana şehir. Bir güzelinden. Bir güzelinden araba süreceğiz ama öyle böyle değil. Bakın şimdi. Hop. Ne oldu lan? Nereye gidiyor? Bu arada bunun freni var. Ha, fren demişken geri alma şeyi var. Deme ama işte. Al şöyle. Bak şunları topla. Aa. Lan. Ay, uş. Bum. Bum. Bak. Ne güzel de gel gidiyorum. Ama heyecandan tabii. Yine hemen şöyle gidelim. Nereye uğrasak. Hop. Lan ne oluyor kardeş? Ben yanlış tarafa gidiyorum. Aa! Geri gitme var bunda. Olmasaydı şimdi nane yedik. Hız devam derken ne demek? Neye başladık? Yarış mı yapacağız? Of, en sevdiğim şey.
Yok.
Lan hadi. Dın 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 dın. Şöyle dümdüz gidelim. Bas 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 bas. Kardeşim bas. Gaza bir bas. Oh, yanlış tarafa gidiyormuşuz. Bu arada yanlış bir şey yaptık. Haritayı şimdi gördüm. O yüzden şimdi geri am geri geri, geri gideceğiz mecbur.
Yitip gidecek ömür.
Benim işinizi görürsünüz. Ama çok iyi araba sürdüm. Bunun karşılığında da çok iyi şeyler var. Aa! Uş, bos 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 bos. Orada bir mor var. Onun yanına gidiyoruz. Of, ne biçim basıyoruz oğlum. Bas oğlum bas. Uf. Lan. Al işte. Büyük kaza. Allah'tan bize bir şey olmadı. Neyse, öbür araba, of nasıl uçmuşuz la. Öbür araba kayboldu. Çarpmayı bırak. Heh. Şöyle adam ol.
Hemen bas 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 bas. Uf uf yardır. He, az önce bunu çarpmıştık. He, bak nasıl geçiyorum. Lan şunu al. Dur sakin sakin. Adamı ezdik karşı.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Bas kardeşim. Ah! Bu neymiş kardeşim? Bunu da başlayalım. Bu da tek kişilik olmuyor ya. Tek kişilik sarmıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bas kardeşim. Bas bas. seksen doksan doksan yüz yüz. Hadi yüzde kal. Bas kardeşim. Lan önüme araba geldi ya. Üf. Neyse bas sen bas aslanım benim. En iyi arabalardan birisin dermiş.
Kızıl çin arası var, düştüm kara sevdaya.
Aa, çok kritik anlar. Altaylardan hemen. Benim arkamda gezmiyorsunuz ya. Büyük araba sürüşü oldu karşım. Neymiş? Tuni. Tuinik. Tuinik. Yemek yeri mi? Suhop. Bir bakalım ya. He, ayarlama derken neyden bahsettiniz? Bakalım. Ha, motoru. Paramız ne kadar? Şu an paramız bin, on altı bin yedi yüz. He, onu alınca bunu da alabiliyorsun. Onu alınca bunu da alabiliyorsun. Demişler demek ki. Neyse biz alacağımızı aldık. Uf, tam seri katillik ya. Ah, la hala bak. Drift'i de açmadım. Birazdan açarım. Tabi hava karardı. Bir dakika, adamı çıkartabiliyor muyuz? Vallahi çıkartamıyorum. Bir dakika. Altaylardan hemen şöyle bir foto. Bas gaza bas gaza. Oh, hayt. Lan nasıl gidiyoruz oğlum? Hızlandırdık tabii arabayı. Boşuna mı hızlandırdık biz? Altaylardan boynuma.
Uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kollar.
Of of of.
Yanıyor. Bas bas. Hayır. Epes patos kaza anı. Kardeşim. Hava karanlık ve tın tın tın. Korku filmlik yer. Arkadaşlar korku oyunu oynayayım mı? Bas kardeşim. Bas. Bas lan. Oo, bayağı basıyor. Donmaya başladı ama. Bu kısmı sevmedim. Bas. Hadi. Uf. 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 Yargı dağıtıyordu oğlum. Hadi. Oo, ışıklı yerler çıktı sonunda ve gündüz ne zaman olacak? Gündüz olacak inşallah. Uhu, abba. Buradan canlı çıkmamız imkansız nokta T R.
Ben senin
Lan sabah oldu. İşte bu. Lan sabah mı oldu olmadı mı? Ha böyle. Oldu. Baksana navigasyonumuz bile var. Bas kardeşim bas. Bas, kimse tutamaz seni. Bas. Hop şöyle biraz daha şöyle yap bir görelim. Bir dakika. Stop. Bir dur. Bir dur. Ama şöyle geçebilirmişiz ha. Geçseydik harika olurdu değil mi? Sabah olacak mı? Olmayacak mı? Ona bir açıklasanız. Aa, benzinimiz az mı bilmiyorum. Görünmüyor ha. Baktım. Evet sabah oldu, benzinimizi aldık. Şimdi tekrardan yola çıkma zamanı. Bas kardeşim bas. Bas. Hoppala bas. İşte böyle. Bakmayacaksın. Dur. Çok şey yaptın. Al işte. Lütfen tamamen durdurun. Tamam kardeşim. Durduk. Şimdi çıkabilir miyiz? Evet. Şimdi şekilli çukurlu kıyafetimizle hemen bir foto çekelim. Kapak fotosu olsun. Güzel dur. İstanbul Köprüsünden geçeceğiz oğlum. Mask, max kalite. Hiç kimse de gelmiyor. Bakayım şöyle. Bas kardeşim bas. Uuu, bas. Ters yolda mı gidiyoruz biz?
Büyük şuradan dön, şunu al git. Ben de tamam dedim. İstanbul Köprüsü'nden geçiyoruz oğlum. Vay be. Dur. Ben onu yapacağım. Hemen boss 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 kardeşim boss. Boss. Bas. İşte bu. İşte aradığım zevk. İşte aradığım araba oyunu. Daha da geçen oynadığım e, neydi? Geçen oynadığımız neydi be?
Ben senin
Ay şöyle fotoğraf çeksek. Ama bir dakika. He. Lan Tofaş sürelim dedik. Daha geri bile gitmiyordu araba yani. Oo! Yolu şaşırdı. Gaza bas kardeşim. Hemen şöyle. Hop sakin dur. Hemen. Uç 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 uç. Oo, bas bas gaza lan bas bas. Hemen drift atarak ne giremedik. Heh. Oo, buraları çok severim bak. Burası kalite oluyor. İstemiyorum ama şöyle bu kadar al işte. Oo, ne oluyor lan? <laughs> Buradan bir gol su. Bas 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 bas. Nereye gidiyorsun oğlum? Bas bas bas. Şimdi birazcık kayma zamanı. Uş. Lan nereye gideceğimi anlaş anlayamıyorum ki. Evet arkadaşlar dur. Tam dursun da. Oo. Tam dur. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi ya da abone olmayı beğenmeyi abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler. Yorumları hangi tarz oyunları oynamamı istiyorsunuz ya da hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay şövalyeler.